Çıkın çıkın ya.
Bir şey diyeceğim. Gerçekten bu oyunda kötü giderse kapatıp gidelim buradan. Çok ciddi.
Kanka kötü müydü az önceki oyun?
Yok hayır, oyunun kötü olmasını geçtim. Hani benim durumların bokluğu.
Kanka ne sesin kesildi.
Al işte. <laughs> Al işte bundan bahsediyorum. İstemiyor beni oyun.
Light fur. Ya abi.
İstemiyor.
Abi pre var.
Ay okçu kraliçe iğrenç, iğrenç.
Pre var, pre var, pre var.
<laughs> Dikkat pre alarmı. Pre var amına.
<laughs> Pre alarmı. Pre pre pre. Ay Hilal çıktın mı?
Kanka kız var, kız var, kız var. Okçu kraliçe var. Altın gomuz pırlantay.
Clove, gecenin üçünde oturmuş yemek videoları izliyordun. Ben kaçar.
Lol kim ya? Okay. I'm going boy. Kalkan. Bu ne adı? B planı. Prizmatik enerji biriktirmek için kuşan.
Tarek gitti.
Allah'ım ne olur pingim olmasın. Şimdi nasıl acaba? Dur videoya bakacağım.
AFK.
AFK değilim ya, videoyu kontrol ediyorum. Oo.
Oğlum bu ne lan, herkes ölmüş.
Herkes uyuyor herhalde. Bunu vurup gittiler mi? Da burada adam vardı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bu ne kanka, direkt tek atıyor ya. Okçu kraliçeymiş.
Ya burada abi buradaki adam nereye gitti?
Seko.
Aklımı kaybedeceğim.
Kanka bir fikrim yok. Ama Sky'la Chamber'ın B'de olduğunu söyleyebilirim sana.
Hayır. Hayır bunu bana yapma.
Hedefi bu.
Hadi.
Başka var mı?
Tamam. Kanka.
Bana bunu neden yap?
Yalnız bunlarda bir sıkıntı var. Spike da kurmadılar.
Bir gün serbest
Bir
Kanka biz galiba
çalışırsan
sıkıntı var net.
garip elemanlar bunlar.
ölümsüzlüğünden bahsetme Clove.
Ben kimi vurdum?
İşverenlerin en
Galiba
Okçu kraliçeyi vurdum.
olmadık işleri sana verirdi
Oo.
onlarda şey var.
eskiden. Ben olsam verirdim.
Onlarda şey var galiba. Spike almayın gerek yok diyen bir ISO olabilir.
Kanka, <laughs> kanka onlar da ISO değil de bunu diyen bir Chamber var bence. Chamber. <laughs>
Kanka Toothless da olabilir.
Kanka olabilir.
Kanka okçu kraliçe ne ya? Vallahi kusacağım şimdi her şeyin üstüne.
Kanka ben az önce onu öldürdüm. Rahat olsana.
Kanka o banda az önce öyle bir alakasız bir tak attı ki. Ya bizim Tejo olacak eleman yine AFK.
Ya sokacağım bunların şansına şimdi ama.
<laughs> Ne o söze bak.
Ya Killjoy yardım bir daha dersen var ya. Kafanı kopartacağım.
Killjoy savun kanka. İşin ne?
Harbi ya, yardım yardım nereye kadar kanka?
Tüm füzeler ateşlendi. Zayıflatıyor.
Dolduruyorum.
Kendi de hayatım abi. Biz ne yapalım?
Drone gidiyor.
Gizlice bakmak yok.
Yardım yardım yardım. Sürekli yardım.
Biri sindirildi.
İki kişi var. Diğerleri arkalıyor o zaman.
Dolduruyorum.
Bence de.
Ne yapacağız?
Kanka bilmiyorum ki ya. Oo gördüm oradalar. Bekliyorlar mal gibi.
A'dalar mı?
Dönecekler ama. Dönüş yolundalardı.
Evet. <gasps> Bu gürültü.
Dönüyorlar ya. Çok büyük. Çok büyük döndüler. Böyle büyük bir dönüş uzun zamandır yoktu.
Abi ağır dönüş oldu. Ağır dönüş oldu.
Aa, yine geri mi geldiler?
Oo, burada Vize burada.
Kanka bunlar ne yapıyor ben
Ben bayağı kötü bir hamle yaptım.
çözemedim.
Son 30 saniye.
Kuruyor kanka.
Evet evet.
Spike yerleştirildi.
Ne yapacağız hiç bilmiyorum.
Kanka senin olduğun yerde geliyorum emekli.
Kanka!
Birini indirdim.
Kanka. Tam ona vurdum ölmedi.
Kanka altıma sıçtım desene.
Pingim olduğu için vuramadım kanka onu. Tam onu söylerken öldüm.
Çok korktum ya.
Kanka pingim yüzünden onu vuramadım.
Tschüss.
Nerede diğeri?
A'da birden fazla.
Bir düşman kaldı.
Etkisizleştirildi.
Ya pingim de vurdu. Bu ne saçma bir şey ya.
Gizlice bakmak yok.
Tüm füzeler ateşlendi.
Ay.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
İmha tamamlandı.
Ay kanka kazandık mı? Şu an.
Yok.
Spike B'de düştü.
Kanka pingim çok kötü şu an.
Çok yazık çok.
Ana.
Susadım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ve burada ne işi var bunun?
Son 30 saniye.
Kanka o sabahtandır geziyor. Ay boğazım çok acıdı ya. Ay ay. Geri zekalı okçu beyinsiz. Beyinsiz oğlu.
Son 10 saniye.
Ya Antonio burada değil işte kanka. Mal mısın ne boksun ya.
Spike yerleştirildi.
He bekle bekle. Mal ya.
Aynen. Bak kazandık.
Oğlum hiç pingin çıkmıyor izlerken.
Evet, çok ilginç. Ya kanka kaçıncı ya?
Kanka bu ne ya? Bu ne kanka ya?
Bu kaçıncı kanka? E patladı yine.
Ya bu Antonio'nun şans şaka mı bu Antonio'nun şansı?
En azından güzel yaşadım.
Kanka ben anlamıyorum.
Kanka elleri de alamıyor ki, patladı yani.
Tek tabanca.
Harbiden he. Adam o kadar şanslı, ballı ama el alamıyor gerizekalı, özür.
Kanka ping patlayıp duruyor. Kanka yani tırnağım bile olamaz.
Ben kaçar. Kapama tuşunuz yok.
Çünkü ben 500 pingle 6 vurmuşum.
Ölmemeye dikkat edin.
Asla benim dengim değil yani.
Abi dengim değil, dengim.
Kanka tırnağımın ucu bile değil, o kadar söyleyeyim sana.
Hadi hadi hadi.
Kanka benim dengim değil. Ben o kadar söyleyeyim. Gerizekalı. O okçu kraliçenin de anasını şimdi bir şey derdim de neyse ağzımı bozmayacağım.
Kanka sen terbiyeni bozma kanka.
Götten baldan vuruyor kanka.
Sen karakterini bozma kanka.
Götten baldan vuruyor da neyse.
Kanka ben pusacağım.
Neyse.
Bunlar hep rushlıyor.
Geliyor kanka. Buradan geldi girdi.
Sağa mı geçti?
Burada şu an önümde. Kanka şaka mı bu ya? Vallahi şaka mı ya?
Spike yerleştirildi.
Oğlum Neon sağır lan bizim Neon.
Ne yapacağım?
Ya bu ne ya? Bu ne abi?
Odaklanıyorum. Siper oluşturuyorum.
Ya. Ya. <laughs>
Dikkat patlayıcı.
Ya bu ne ya?
Kanka bıktım seni.
Tüm füzeler ateşlendi.
<laughs> Vallahi Teo'dan da sıkıntı.
Ya orada kimse yok ya.
Düşünsenize.
Şimdi ölüyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi o körü nasıl dodge'layamazsın o körü ya?
Bir düşman kaldı.
Kanka benimki yetenek değil ki.
Kanka şuraya bak, adamlar sıkmıyor. Gözünü seveyim. Killjoy'a bir sıkma sıkan yok ya.
Yok yok, bu icatlar size gelmez.
Bu nedir kanka?
Kanka bana yaptıkları var ya.
Bana az önce hayatının tekini atan okçu kraliçe random sağa sola sıkıyor ya.
Şanslı çoraplarımı da çektim. Savaşa hazırım.
Böyle bir şey olabilir. Ay ne oluyor? Abi inanılmaz kanka ya.
Ben delireceğim gerçekten kanka.
A'da tek duruyorum, adamlar nasıl birden gelip beni vuruyor?
Ağla tek diyorum.
<laughs> Ağlıyor bu da, öldüreceğim BCD'yi. Kanka bak hala
Her elden
Hızlı hızlı.
altındasın. Benim 600 pingim var.
neye şaştırdım.
Hala altındasın konuşuyorsun.
Kanka şu an aşırı dejavu oldum. Aynı böyle bir şekilde bir şey yaşamıştık. Adam bize chatten kızıyordu. Sen de böyle benim pingim var, pingim var diyordun.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Vallahi billahi yaşandı bu.
Kanka benim günlük hayatımdan
Daha önce yaşanan bir şey.
Atıyorum.
farklı. Öl, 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 ölüyor.
Öldün çık. Ultim hazır. Dolduruyorum.
<laughs> Öl şu an öl artık.
Kanka,
Zayıflatıyorum.
Kanka ısırıldım, ısırıldım.
Yakala.
kanka ne olur yardım et.
Kanka körüm, körüm.
Kanka yardım et.
Odaklanıyorum.
Bir şey yapamaz.
Gizlice bakmak yok.
Diken attığı yere girmez herhalde.
Bu Ayşe'ye doğru gidecek bunlar da.
Kanka benim mermim kalmadı.
Benim umurumda değil.
Bitti benim silahım. <laughs>
Boş ver, şuradan al, şunu al.
Silah var.
Cacı al.
Tamam.
Bir düşman kaldı.
Kanka dur silah alayım.
Burada burada, o da burada, o da burada. Spike'ı kuruyor.
Tamam hadi saldır.
Bir can.
Spike yerleştirildi.
Saldır.
Dengesizleştiriyor.
Ay helal kanka.
<laughs> Kanka koşarak vurdum ben, çok iyiydi.
Kanka vuracaktı beni. Kanka al al al. Oğlum vuracaktı beni.
Hayır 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 hayır.
Gizlice bakmak yok.
Ultim hazır. Bugün de ölmedim.
Dolduruyorum.
<laughs> Bugün de ölmedik ya.
Ke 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 ke.
Selfie.
Taraf değiştirmeden önce son tur.